Kazlar hala oradadır.
İbrahim sen kullanıyor musun traktörü?
Yenge kazları da göstersene.
Vallahi ben götürüp getiriyorum ya.
Ya git yürü Allah aşkına, nasıl göt?
Ha vallahi. Babaanneme sor, babaanneme sor.
Gerçekten mi? Deden mi kullandırtırıyor? Ama senin kullanman yasak, sen çok küçüksün. Bir.
Hayır.
Çok tehlikeli bir iş bu. İki. Hemen aşağı iniyorsun.
Ya yavaşça ya, bir kilometrelik hızla gidiyor.
Üç. Hadi in aşağı. En çok tehlikeli bir şey o. İn aşağı.
Yenge kazları da göstersene bak.
Çabuk. Çabuk. Kazları gördük kızım. Bu köy çok güzelmiş değil mi Ecrin?
Gösterdim.
Her şey var köyde.
Aha hayvanları gösterdim mi?
Kazlar, tavuklar. Ayvayı gösteremeyeceğim artık. Şu an yoruldum İbrahim.
Zeytin de var.
Oturacağım bir yere.
Zeytin.
Şuraya annengilerin yanına gideyim. Oturayım. Mehmet Kaan. Bunlar ne yiyorlar acaba? Ne yiyorsunuz? <laughs> Fatih.
Herkes yedi.
Vallahi biz orada kelek yedik.
Yengem yedi.
Dalından kopardık.
Ben yemeye çalıştım. Mehmet Kan'a verdim.
Domates yedik. O keleğin yarısını ben yedim Erva.
Mehmet Kan yedi.
<laughs> Onun yarısı.
Burayı keselim olmadı.
Onu başkası ısırmış olabilir. Sonra ben yedim. Onların elinde kaldı.
Mehmet Kan yedi.
Seninki kavun ama.
Kavun benim kavun olmuş.
Seninki kavun olmuş. Seninkini kim kopardı ki?
Abla yedi.
Sahne sen de mi kavun yiyorsun? <laughs> Şu kilimin üstüne otursaydın ya sahne. Bir toprağa atmış gel. <laughs> Olsun, bir şey olmaz.
Yenge ineklere bakacağım.
Elektriğini alsın sahnenin toprak.
Yenge, kedi, tavuk gösterdim mi?
<laughs> Efendim? Gösterdim gösterdim. Babaannen bile çektim. Bak babaannen oturuyor gölgede, ne güzel.
Badem.
<laughs> Maşallah İbrahim'in bilmediği şey yok. Bütün meyveleri, bütün bitkileri hepsini biliyor. Hepsini öğrenmiş. Tavukları yemledi, suladı. Değil mi İbrahim?
Civcivlerin suyu bitmişti, onu yap.
Civcivleri de şimdi ineklere gideceğiz birazdan İbrahim'le. Değil mi İbrahim?
Ben de geleceğim.
İneklerin yanına gideceğiz. Daha inekleri sulamaya gideceğiz.
Ben de geleceğim.
Bakalım inekler bizi süsmezse, tepmezse orada.
Evet, şimdi fırınımızı görüyoruz. Evet, burada fırınımız var. Burada sandalye.
Şurada yengemler.
Burada da yengemler oturuyor.
Evet, yengemler oturuyor.
Durun, bir çok güneş geldi. Mehmet kan çık.
Videoyu bozdum.
Hmm.
Ben Ben
Yok da. Evet, şu an yengemler burada oturuyor. Ben şu an kapatıyorum.
konuşuyorlar.
Ne yapıyorsunuz?
Vallahi yapmayın be, yapmayın be, ayağına bant yap.
Oğlum tavukları kovalamayın. İbrahim, <laughs> İbrahim.
Anne dur, ayağına bant yapışmış, onu çıkartacağım.
Bant mı yapışmış? Oğlum bant nasıl yapışıyor? Hani getir bakalım.
Çıkmış be, çıkmış.
Oğlum o kendi kopar o. Bırak bırak. Hayvana eziyet etme, bırak.
Şimdi şimdi.
Allah seni, bırak onu, bırak. Ellemeyin hayvanı.
Tatlı.
Çok tatlı.
Geliyor. Kedi gibi.
Ana Erva o kıyafetle kız. Sen ne giydin? Şalvar giymiş. <laughs> Allah seni ya. Nesrinciğim. <laughs> Sen ne yapıyorsun? Üzüm mü yiyorsun? Sırtın dönüyor ya. Ay. Bakayım üzümlerine. Anam anam. Biz biraz önce çektik bunları. Hatta bir iki tane yedim ben onlardan.
Maşallah.
Maşallah. Erva. Kız köylü güzel olmuşsun ya. Seni koymaz mıyım? Erva bana bak bana. Şalvarın da çok güzel olmuş kız. Çok yakışmış. Pek güzelsin canım. Sen nereden buldun bunları? Nesin teyzen verdi? Sen niye giymedin? Sen de giyseydin ya Hafize. Senin boyuna yok muydu?
Ben de giyeyim mi?
Tabii sen de giy. Güzel mi üzümler?
Birazdan ineklere gideceğiz.
Evet.
Saat kaç?
İneklerin yanına gideceğiz birazdan.
Saat kaç?
Güzel. Ay çürümüş bu şey yemiş. Arılar yemiş.
Saat kaç? İbo Show.
<laughs> Ecrin Show.
Ben İbo Show. Üzüm yeme rekoru. Üzüm yeme rekoruyla yine üzüm yeme rekoruyla yine karşınızdayız.
Yenge bak bak. Şimdi yemeğe koyuyor.
Çok güzel. Afiyet olsun.
Hmm.
Sen nasıl yiyorsun?
Ben çekirdeğini çıkartıyorum yoksa
Çekirdeği çıkarttır mı hiç?
ne sevmiyorum.
Ya üstüme sallama Elif'e. Hamza neyle oynuyordu? Hamza. Seni yerim ben çocuğum ya. Gel buraya. Benim favori adayım. Gel buraya.
Favori.
Tozutma. Mehmet şey ay Hamza yapma, tozutma bak toz geliyor üstümüze. Öyle yapma.
Hamza gidince favorisi benim.
Eciş evet. Hamza gidince Ecrin, sonra Mehmet Kaan. Değil mi Mehmet Kaan?
Ama neden en son beni?
Sonra en son İbrahim, çünkü en büyük sensin sayılır. <laughs> Kocaman.
Hayır. Hamza'dan sonra ben. Hayır.
<laughs>
Çocuğun annesi bunu giydirsin.
Favoriye göre.
Ne?
Annesi giydirsin çocuğuna.
Giyinik o giyinik.
Aman yarabbim bana mı?
Oğlum toz tutmasanıza.
Bozuk mu? E hincikten oradan da buraya mı oturacağız?
Allah Allah. Oturmuşlar, ben de oturdum buraya.
Hı.
Oğlum toz tutmasanıza.
Hamzam ya, Hamzam ya. Hamzam ya.
Hemzemiye. Hemzemiye.
Hamza.
Hamza hiç duymuyor. Ay!
Hemzemiye.
Hamza hiç sen bana mı diyorsun demiyor.
Yenge gel.
Hamza gel giydireyim. E kediniz mi?
Yenge.
Vallahi ki, şey.
Oğlum çıplak oğlum benim.
Nesrin sen kesersin arka taraflarında güzel var bak.
Yenge.
Efendim oğlum.
Gel.
Nereye?
He?
Nereye gideceğiz? Orası neresi?
Kes ya kes şunları, arılayacağını biz yiyem ya.
İneklere mi? Sulama saati geldi mi?
Yo bir bakalım.
Ana gitti mi deden?
Ee, gitti.
Gitti mi? O zaman bakmamıştır.
Dede nereye gitti? İnekler yanına mı gitti?
Ha, hadi yürü.
E biz de gidelim o zaman. Sulamaya gidecek miyiz şimdi?
Ya, o sallamazsa hadi evde sula.
He?
Gidemez. Evde sula. Damda sula.
Ee, biz sulamaya gidecektik onları. İbrahim'le gidemiyoruz mu o zaman?
E gidersiniz koyvanı da yürü götürün madem.
Götürelim hadi. Biz de gelmek isteyen var mı kızlar?
Yürü yürü götürün.
Hadi gelin. Anam kızlar da gelsin, gelin.
Kızlar gidebilir hadi. Kızlar gelsin gelsin hadi.
Gelin bakayım, inekleri sulayacağız hep birlikte.
İbrahim geliyor çeşmeye.
<laughs> Saniye. Gel. Gel. Gelmek istiyorsan gel.
Hadi yürü inek başına İsa. Yürü.
Nesrin. Gelmeyeceğim mi? O zaman biz gidiyoruz. İnekleri kaçırıyoruz.
Oh diyeceksiniz kızım bak. Oh oh diyeceksiniz.
<laughs> Duydunuz mu? Ne diyeceğiz? Teyze hoh mu diyeceğiz?
Yürü yürü yürü. Yürü.
Ay.
İbrahim şeyde.
Kızlar, duydunuz, ineklere ne diyecekmişsiniz? Ervan şalvarın süper canım benim, mükemmelsin. <laughs>
Benim yüzüme bir şey koy.
Ne koyayım? Hiçbir şey koyamam yüzüne seni, öylece, öylece seni çekeceğim. Nedeni yok, nedensiz. Gelecek, <laughs> geleceğim. Senin geleceğin mi var? İnekler nasıl bağırıyor bak. Allah, şu dama gidiyoruz arkadaşlar, orada inekler var. Şimdi inekleri suya sulamaya bir çeşmeye götürecekmişiz. İnşallah bakalım. Şu kapıdan çıkalım. Efendim İbrahim anneye sesleniyor. Deden evdeymiş oğlum. Neyse biz şöyle gidelim ineklerin yanına, dedesi gelir herhalde. Allah, kapıyı da kapatalım. Şöyle. Ay çok rüzgar esiyor yalnız burası. Oğlum deden evdeymiş ya. İbrahim. Ne oldu kız? Korktunuz mu? Ay çok rüzgar var. Oo maşallah kaç tane inek var. Şu benim ceketi bir tutsana şey. Sen sopayla mı geldin ineklerin yanına, bastonla mı geldin? Ay bismillahirrahmanirrahim. Ecrin.
Ne?
Ay kuyruğunu falan sallar.
Ne dedi? İbrahim.
Ben şu... Ecrin korkuyorum.
Ya yenge öptü bana.
Sen kapının önünde bekle. Kapının önünde bekle.
Yenge yenge şu tekme atıyorum, senin yanına gitme.
Baksana İbrahim nereye gitti?
Yenge yenge gitme yenge.
Gitmeyeceğim zaten, ben gidemem daha fazla ileri. İbrahim ne yapıyorsun? İbrahim bu bizi süser mi? Tekme mi atıyor? Hii, vallahi korktum. Ay. Erva oraya nasıl geçti? Ay!
Çek.
Vallahi kaydı kaydı.
Beni korkuttunuz ya.
Kayıyor.
İbrahim çıkın oradan.
Bu korkak olanın ee, yavrusu zaten bu.
Yenge yan, yenge yanındakinin yan, yanındakinin yanına gitme bak oyna.
Şu korkak olan
Hayır gitmiyorum zaten, ben yaklaşamam.
Gel bak şuradan.
Şimdi bunlar beni tekme tokat atar.
Ya İbrahim gelemiyorum ya.
Erva sen nasıl geçtin oraya? <laughs>
Sakar olan bak şu.
Erva.
Bu ayakta duramıyor.
<laughs> Erva'ya bak. Kaç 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 kaç. Kafayı da bağlamış da ya Rabbim. <laughs> Ay. Gelme.
Ne oluyor?
Dana.
Sen korkmuyor musun bunlardan?
Hayır.
Alıştın mı?
Evet bak bu mesela dana.
He?
Dana bu dana.
Evet dana o. Sevebiliyor musun? Aferin sana.
Allah'ım yardım et.
Hmm, ama uyuzlanıyor bu.
Oğlum. He?
Uyuzlanıyor biraz.
Ay yalama yalama yalama.
Elimi yalar.
Yok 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 yalama. Korktum ben. Ellemeyelim.
Buzağı var.
Sağalacak mı şimdi bunlar? Buzağı nerede?
Bu arada en küçükleri bu. Gel bak.
Daha küçüğü var mı?
İbrahim bir şey söyleyeceğim.
Hayır bu değil.
İbrahim bir şey söyleyeceğim.
Bu.
Hepsi şu anda.
Bu ortanca.
Ay kuyruk sallarsa şimdi bunlar.
Bu ortanca yok.
Oğlum nerede? Ondan başka var mı? Çekil çekil. Kuyruğunu sallayacak şimdi.
Başka var, burada iki tane daha var.
Tamam ben gelmeyeceğim oraya İbrahim. Gel vazgeçtim gel.
Ben korkuyorum.
Evet gel buraya. Ben geçmeyeyim oraya.
İbrahim oyna bu sokaklar şimdi kayıyor.
Geçemeyeceğim. Korktum çünkü.
Oyna.
Ya yenge ben korkuyorum bunlardan, bunlardan, bunlardan.
Çıkalım bence buradan. Hayvanları da rahatsız etmeyelim. Şimdi deden gelsin. Bu deden gelince mi götüreceğiz bunları?
altı kırk beşlere geliyoruz biz.
Hadi yürü.
Ay, kim diyor onu?
Bak bak.
Çık.
Oraya gel gel gel.
Evet arkadaşlar, çok rüzgarlı bugün. Meryem yenge giyemiyor şeyi. <laughs>
Look at this wheel. It's out.
Evet arkadaşlar şimdi e, inekleri şeye götüreceğiz. Suya götüreceğiz. Sulamaya, çeşmeye. E, biz şurada oturuyoruz kenarda. <laughs> Çocuklarla, Ecrin ve Hamza'yla. E, şimdi Hamza'nın dedesi gelecek.
Bir şey var.
Onunla birlikte inekleri sulamaya gideceğiz.
Bir şey var.
Çok rüzgar var çünkü burada. Aşırı rüzgar var. Biz de böyle ağacın dibine oturduk böyle gölgeye, biraz kuytuya. E, şey olmasın diye. Çok rüzgarda hasta olmayalım diye.
İnekleri suya götüreceğiz.
<laughs> Şimdi burada bekliyoruz. Rüzgar saçımızı başımızı yani her şeyimizi dağıttı. Aşırı rüzgar var çünkü.
İnekleri suya götüreceğiz değil mi yenge?
Evet, suya götüreceğiz. Şimdi burada bekliyoruz dedesini. Biz dedesi geldiğinde inekleri suya götüreceğiz. Şimdi, şimdi burada, biz burada e, damın orada bekliyoruz. Bakalım birazdan kamerayı açacağım size inekleri suya götürürken.